Kumsal. Kar kulaklığı mı aldı annen?
Evet.
Kar kulaklığına ne gerek var ki?
Annem kulaklarım iltihap kapıyor ya benim.
Niye almış?
Rüzgar girmesin diye onu almış.
Ha. Evet, sen
Artık artık şapka takmay, takmay, takmayacaksın kızım. Artık ka, şapka yerine kar kulaklığı takacaksın dedi.
çok mu soğuk olacak? Kar yağdığında mı kullanacaksın onu?
Hı hı.
Aa, çok ilginç. Merak ediyorum. Ben gördüm mü onu? Hiç görmedim. Nerelerde?
Yukarı çıkınca gösteririm sana. Hadi şimdi okula gidelim.
Şimdi okula gitme zamanı. Aa, bugün ne var sizin okulda?
Tiyatro!
<laughs>
Ah.
Çok bağırmana gerek yok. Tiyatro var.
Allah Allah.
<laughs> Ama sen çok eğleneceğini biliyorum ben.
Ha?
Senin çok eğleneceğini biliyorum.
İnşallah yine sonra kral çıkar. Dur dur yere koyayım.
Ben gelip kapıyı da açmayı öğrendin. Aferin kızım benim. Suluğunu da al, ben kapıyı tutayım. Hadi bakalım.
Buyurunuz efendim.
Buyurduk efendim. Bence sen buyur efendim.
Buyurunuz.
Öğrenciler başta çıkmalı.
Efendim buyurunuz.
Öğrenciler baş...
Efendim.
Israr mı ediyorsun bana?
Evet efendim buyurunuz.
Çıkmam için ısrar ediyorsun.
Buyurunuz.
Bence senin arkadaşların...
Buyurunuz.
Kumsal. Arkadaşların bahçede bekliyorlardır.
Ya hadi buyurun. Geçin.
Peki kızım, çok ısrar ediyor benim kızım.
Sinirlendim ha.
Oo, sinirlenmeyi de çok güzel beceriyorsun. Çok sinirlenmeyi de beceriyorsun yani.
Arkadaşlar.
Hı.
Bir şey de.
Ne diyeceksin arkadaşlarına?
Koronavirüs yüzünden diğer çocukların boğazı virüs kapmış.
Anlamadım. Anlamadım Kumsal.
Virüs yüzünden diğerlerinin ağzı mikrop kapmış.
Gelmiyorlar mı şimdi okula?
Geliyorlar, boğazı mikrop kapmış.
Ha, mikrop kapmışsa, virüs de kapmışsa gelemezler kızım.
Virüs kapmamışlar. Boğazı mikrop kapmamışlar. Sadece boğazına
Boğazları ağrıyor değil mi?
boğazları sadece
İltihap oluşmuş bence.
e, ağrıyıcı bir madde girmiş. O bulaşıcı bir madde değil.
Bulaşıcı madde değil ama ağrıyıcı bir madde.
Hı hı.
İnanamıyorum. Nasıl bir madde bu ya? Sen uzak kaç arkadaşlarından. Sakın sarılma, öpüşme, koklaşma onlarla, tamam mı? Olur mu bence?
Olur.
Nasıl oynayacağım diyorsun değil mi?
Aha.
Arkadaşlarımdan uzak olursam. Bence evde dinlenirsin eğer hastalanırsan.
Evet. Arkadaşlar bakın ne yapacağım.
Arkadaşlar Kumsal gene. Kumsal bence bu meyve mi?
Ne?
Senin suluğun meyve mi oldu ağaçta?
Hadi gidelim arkadaşlar.
Bence sen okulda ne içeceksin? Suyun bile yok.
Ee, öğretmen su veriyor.
Hayır, herkesin suluğu ayrı.
Ama öğretmen su almadığında su veriyor.
Çünkü tamam belki bir bardak verebilir. Sürekli sana su veremez ki anneciğim.
Verir.
O zaman burada kalsın. Birileri de alsın onu ve Elsa'lı suluğunu götürsünler bence.
Bence de.
Bence sen kıyamazsın Elsa'lı suluğuna. Kumsal kıyamazsın. Değil mi? Hadi bence alalım. Karar verelim alalım hadi.
Vermedim ben, almayalım.
Daha karar veremiyorsun. Senin başka suluğun var mı ki bunu buraya bıraktın?
Yok.
E, o zaman hemen onu almalıyız. Bence almalıyız.
Aa, bir hırsız geliyor. Onu çalacak. Hadi alalım.
Hadi hadi bence biri gelir onu alır gider vallahi. Hadi bakayım.
Bir yolculukla onu geri getireceğim.
Bir yolculukla onu geri getireceksin. Nasıl bir yolculuk bu böyle?
Şuradan su içeceğim arkadaşlar, göstereyim.
Kızım. Düşerse ya? Ya düşerse?
Düşmez.
Bakalım. Of. Of, afiyet olsun sana. Hadi bakalım.
Abi şeker olursa kulağına şeker bir şey söyleyeceğim.
Of, afiyet ve şeker olsun. Bence kimse duymaz. Sen söyle.
Kulağıma bir şey söylemek istiyorum baba.
Peki, Kumsal kulağıma bir şeyler söylemek istiyor.
Baba ya okula giderken çeker misin?
Tamam.
Okula gidene kadar çeker.
Tamam. Çok uzun olur öyle.
Hmm.
Çok uzun olur öyle kuzusu. Hadi. Bence biraz hızlı yürüyeceğiz biliyor musun? Çünkü arkadaşların geldiyse onlarla beraber birazcık bahçede eğlen. Olur mu?
Arkadaşlar ama biraz soğuk çünkü kış başladı.
Evet, kış başladı. Biliyorsun kış başladığını. Sonbahardayız ama artık bu aydan sonra gerçekten havalar soğuyacak.
Kışa geliyoruz. Bu aydan sonra kışa geliyoruz zaten.
Tamam kuzum. Bay bay diyebilirsin arkadaşlarına.
Hı hı.
Bay bay diyebilirsin.
Ay, babaanne.
Evet. Efendim.
Ya şu beyaz arabanın oraya kadar daha çeker misin?
Beyaz arabanın oraya kadar. Tamam hadi beyaz arabanın oraya kadar gidelim.
Arkadaşlar bakın.
Bazı çiçekler, az önce gördüğünüz çiçeklere sonbahar geldiği için kararmış.
Ne geldiği için kararmış?
Sonbahar geldiği için kararmış.
Sonbahar geldiği için kararmadı, sarardı.
Karardı.
Evet, çünkü sonbahar gelince bütün ağaçlar, yapraklar, çiçekler kuruyacaklar kızım. Kuruduktan sonra dökülecekler.
Şuraya.
Evet.
Şuraya şuraya.
Evet Kumsal, bir şey söylemek istiyor musun annem?
Arkadaşlar kaka var.
Sen bir şey söylemek istiyor musun? Kapatacağım son.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Ya like atmayı unutmayın ya da kalp.
Ya da abone olmayı.
Ya da abone ya da kalp.
Teşekkür ediyoruz herkese.
Görüşürüz arkadaşlar.